Ben Akdoğan sakinlerinden Ömer Faruk Demirtaş. Akdoğan Köyü ve Güzelköy arasındaki 4 kilometre uzaklığında bir yol çalışması oluyor şu anda. Eskiden bu yol berbat haline döndü. Sağ olasın Büyükşehir Belediye Başkanımız bu yolu ve çalışanlara, emek verenlere hepsinden Allah razı olsun. Şu anda yol kullanılabilir hale geldi. İyi ki yol yapmışsınız bu yolu.
Ben Akdoğan Mahallesi sakinlerindenim. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Şu anda Akdoğan Köyü ile öbür yolları bağlayan 4 kilometrelik bir yolumuz var. Çamurlu bir yol, sulu bir yol ve köy ahalisinin sıklıkla kullandıkları bir yoldur. Sağ olsun belediyemiz havaların ısınmasıyla birlikte bu işe bir el attı. İlk önce zemin sağlamlaştırma yapıldı. Önümüzdeki günlerde de asfalt çalışması yapılacak. Bu doğrultuda Büyükşehir Belediye Başkanımız Zeynel Abidin Beyazgül ve ekip arkadaşlarına çok teşekkür ediyoruz.
Burası İbrik Mahallesi. Allah razı olsun Büyükşehir Belediye'mize. Burayı yaptı. Birkaç hafta sonra asfalt yapılacaktır. Herkesten teşekkür ediyoruz. Bu köyde, bu yolda herkes faydalanıyor. Havşarlı, İkiağızköy, İbrik Mahallesi, Şenucak herkes buradan faydalanıyor. المغرب تشوفوني بالتلفزيون.